Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir belediye binası 0-15 serisiyle karşınızdayım. Video dışında hemen neler yaptım kısaca anlatayım. Bir tane ordu kamp bastım. Okçu kulelerimi yükselttim. Toplara birer seviye verdim. Havanımı zaten geliştirmiştik videoda. Depolarımı maxladım. Şu an hepsi 8. seviye ve 500.000 kapasitede. Onun dışında bir şey yapmadım yani. Birkaç duvar bastım. Şimdi bu videoda bütün duvarları fullleyeceğiz. Önce geldim şu bir tanesini bas. Verdim buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Full altın geçecek bu arada, onu da söyleyeyim. Ve son bunu basınca ne yapalım? Bir tane ordu kampını basalım. Onun dışında iksire bir şey yapılmıyor. Maden basabiliyoruz. Yani maden basmaya gerek var mı? 150 bin, 150 bin iksir, 150 bin altın çok güzel. İksir çöp olacak. Yapacak bir şey yok. Bir bastım. Bir daha. 40 bin. Bana. Hayır, iki tane cik duvar kaldı ya. Olamaz. İki tane duvar mı kaldı cidden ya? Yani 50 bin artı 2-3 bin de oradan. Son iki duvar zaten. Ve bas bas. Bitti. O zaman son olaraktan topu basıyorum. Evet. Belediye binası 5'ten önce son yükseltmeleri yapacağız arkadaşlar. Son yükseltme dediğim toplarımız vardı. Bir tanesini bastık, diğerine basamadık. Onu hemen savaşlarla yaparız şimdi. Onun dışında klan kalemizde de bir miktar iksir varmış. Hava savunmaları maxlayacağız. Havan max. Bu oyunlar bittikten sonra şu iki tane bombayı da vereceğim. Ardından belediye binası 6'da görüşeceğiz arkadaşlar. O sırada bir tane direkt toplayıcıları vereceğim. Zaten bir tanesini vermişiz, bitmiş. Zaten iksir de çöp oluyor. <laughs> O yüzden hızla gelişmeye devam edelim. Şuradan etraftaki fazlalıkları topluyorum. Evet, buldum. 171 altın. İksiri boş verin. Evet. Hadi saldıralım.
Evet, şimdi topumuza bastık ve artık belediye binası 6 için hazırız. Burada şunu da satayım, gereksiz bir şey yani. 150 bin. Ben bunu 150 bin yaparım lan. Direkt belediye binasını basalım zaten. Olur öyle şey. Duvarlarımızı maxladık. Savunmalarımız max. Askerlerimiz max. O zaman bir sonraki savaşta güzel köy bulacaktım ki. Baktım benim klan kalemde 200 bin iksir var, altın varmış. Dedim ben bu altını ne yapabilirim? Havan basamıyoruz. O zaman 6 saatlik yükseltme ile belediye binası 6'ya geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Bay bay.